Kaldın TuğRa. <laughs> Hadi bir daha. Oo. Giriş yap.
Merhaba arkadaşlar, slime yapıyoruz.
Evet. Bu kadar mı giriş cümlen?
<laughs>
TuğRa öyle mi sık? Sık bakalım. Tamam sık bebeğim. Biraz daha sık. Hadi şişenin yarısını boşalt. Bana gönderme de.
Aslında tamamen boşaltmak zorunda değilsin.
Tabii orada haklısın da yani sonra bir daha yaparız. Yarısı dur. Yarısını sık, yarısını da sonra yaparız diye düşündüm. Slime'da biraz gelişmeler var. Mıncıkla bakalım oğlum.
İki kez dedim.
Mıncır mıncır mıncır.
Mıncıramıyorum.
<laughs> Birazcık ortalığı batırmacalı bir şeyler oldu ama.
Bak. Bak
Sevdin mi peki?
slime yapmak çok kolay işte.
Mıncır mıncır mıncır. Ama öyle yani mıhlama değil ki bu, sündürüyorsun anneciğim. Biraz mıncır, evet aynen. Yoğur yoğur yoğur. Beyaz güzel yaptı bunu değil mi?
Yere koymak istiyor musun?
Vay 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 vay, Tuğriş'imin slime'ı koptu.
Koptu.
<laughs>
<laughs>
Güzel oldu ya. Yavaş yavaş kıvama geliyor TuğRa. Vay işte bu.
Oha! <laughs> İşte bu.
<laughs> TuğRa biz bu işi yapıyoruz ya. Ne yaptığımızı bilmiyoruz.
Evet.
Böyle sürpriz oldu ama. Ay dur, çok çabuk oldu. Güzel yap.
Oha!
Kendimizi tebrik ediyoruz. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? Slime nasıl yapılıyor? Püf noktalarını iletir misin arkadaşlara?
Böyle. Böyle yapıyor.
<laughs> Böyle. Sıra arkadaş ama seni izleyenler şimdi öğrenmek istiyorlar. Bu kadar güzel slime'ı nasıl yaptın bir anlatsana. Ortalığı batırmadan.
İlk önce bir tane sıvı yapmıştım. Sonra bu.
Sıvılar hangisi? Şunlar mı?
Bu.
Bunları nereden almışsın Sümeyye? Ama öyle her yere salladın.
Ama onlar içinde.
Şu an mutluluğum bozuldu TuğRa. Halına doğru giderken gördüm en son slime'ı.
<laughs> Yeniden mutlu oldu. Al.
<laughs>
Slime böyle yapılır.
Anladım. Tamam.
<laughs>
Tamam, formülünü aktar bakalım. Nasıl yaptığını söyle de kapatıyorum videoyu. İzleyici arkadaşlar çünkü soracaklar sana. Ya bu çocuk nasıl yaptı bu slime'ı? Ben yapamıyorum bu kadar güzel kıvamda.
Anne, Ecem'le de gösterseydin de görsünler.
Ha, ama işte aynı anda video çekip aynı anda da böyle yapamadım. İkisini bir arada yürütemedim. Sen çekseydin.
Anne.
Tamam, nasıl yaptığını anlatıyor musun? Kapatıyorum.
Anlatırım da ilk önce su sıvı aldık. Sonra da şunları döktük. Sonra da yeni sıvı. Sonra da karıştır karıştır karıştır. Sonra da sıvı. Sonra da batık slime. <laughs>
Anladım.
Hatta slime de böyle yapılır. Bak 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 bak, koptu koptu.
Vay vay vay. <laughs> Horon tepenler gibi oldu.
<laughs> Tepene satarım.
Ellere bak. Tamam o zaman kapatıyorum. Bir şey söylemek ister misin?
Al. Gel, bir şey yapmak istiyorum bak. Bak. Batık bir <laughs> slime. Batık bir kalp. Bir şey yaptım bak. Bak.
Tamam, kapatıyorum videoyu.
Dur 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 dur.
Vay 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 vay.
Bir şey yapacağım. Bir şey.
Oğlum hep sofra bezine döktük.
Bak bir şey yapacağım. Dur.
Kamera arkasında sana bunları temizleteceğim. Çocuk işçi.
Anne şunu bak. Kamerayı bir bana göstersene kamerayı. Kamerayı bana göster. Çünkü bir şey yapacağım.
Hı.
Bak.
Hı.
Bunu ellerimin içine koydum.
Hı. Vay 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 vay. Au. <laughs> Yarısı sofra bezine döküldü.
Hali nasıl da komik.
Ah, hadi birazcık oynayalım.
Ben sana dedim.
Tamam. Hoşça kal de arkadaşlara.
Bir de anne. Hoşça kal bu hali.
Abone olsunlar mı sana?
Evet. Hatta 1000 tane olsun.
Ne diyorum? 1000 tane mi abone ol?
Evet. 1000 çok yüksek.
Aa evet.